Hoş geldiniz canlar. Daha önceden yayınlamıştım. Muhtemelen postu gördüğünüzde geldiniz. Bu akşam frekanslar üzerine konuşacağız ve günümüzün negatif frekanslarından, negatif enerjilerinden ve sinerjilerinden nasıl korunabiliriz? Bu konular hakkında detaylı bilgiler vermek için sizlerle buluşuyoruz. Biraz sonra bir hocamız daha katılacak yayına. Ben biraz erken açtım açıkçası. Yani bir 5 dakika önce açayım dedim. Arkadaşlarımız toplansın. Kimin nasibi, kısmeti varsa, bu bilgiler için kimin ihtiyacı varsa buyursun gelsin dedim. Ve bu niyetle yayınımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temim bil hayır. Evet, şükürler olsun, elhamdülillah. Güzel bir günün ardından yine sizlerle uzun bir aranın ardından sizlerle birlikteyiz ve çok çok güzel bir konumuz var. Çok kıymetli de bir konuğumuz var. Kendilik bilinci eğitimlerinin kurucusu Süleyman Karakaş hocamızı yayına davet edeceğim biraz sonra. Bir 4-5 dakika erken açmamın sebebi arkadaşlarımızın toplanmasını beklemek, hocamızı da bekletmemek. Bu yüzden biraz erken açtım. Buyurun gelin. Paylaşmak istediğiniz zaman aşağıdaki ok işaretinden, sağ alttaki ok işaretinden paylaşım yapabilirsiniz gruplarınıza. Sevdiklerinize duyurabilirsiniz. Çok kıymetli bilgiler edineceksiniz. Bu yüzden evinizde kağıdınızı, kaleminizi elinize alıp hazır edin yayın öncesi mutlaka. Siz de benim gibi çay kahve seviyorsanız buyurun çayınızı kahvenizi için. Ve dilediğiniz soruları buradan sorabilirsiniz hocamıza da bana da. Ben de elimden geldiği kadar sizlere cevap vermeye çalışacağım. Hocamıza da ileteceğim buradan sorularınızı. İnşallah kolaylıkla ve afiyetle olmasına niyet ediyorum. Bol katkılı olmasına niyet ediyorum. Kimin nasibi kısmeti varsa onun gelmesine niyet ediyorum. Siz de biliyorsunuz ki nasibi olmayan gelemez. Nasibi olan döner dolaşır gelir. Bakalım kimler gelecek. Hayırlısı olsun diyelim.
Evet canlar, bekliyoruz. Bu arada sesim nasıl geliyor? Arkadaşlar benim sesim iyi mi? Size nasıl ulaşıyor? Hoş geldin Suzancığım. İrem Hanım geldi. Hocamız geldi. Hoş geldiniz hocam. Çok kıymetli bir hocamızı davet ettim bu akşam inşallah. Çok kıymetli bilgilerini alacağız kendisinden. Kendisine sormak istediğiniz soruları yine buradan yorumları hiç kapatmayacağım. Oradan sorabilirsiniz. Dediğim gibi nasibi kısmeti olanlar gelsin. Tabii ki biz bütünün hayrına bu yayını yapıyoruz. İlmimizin sadakası olarak bu yayını yapıyoruz. Çok da önemli bir konu. Günümüz frekanslarından nasıl korunabiliriz? Negatif frekanslardan nasıl korunabiliriz adına bir yayın yapmayı düşündük. Tabii ki burada tamamen spontane, yani herhangi bir hazırlığımız yok ama elbette ki hocamızın kendine ait çok kıymetli bilgileri var. Onları öğreneceksiniz. Ben de arada bir katkıda bulunacağım. Dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları hiçbir zaman kapatmıyorum. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Umarım biz de hepsine yetişmeye çalışırız diyorum. Ve aleyküm selam Fahriye Hanımcığım, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar Suzan Hanımcığım. Suzan Hanım Fransa'dan izliyor. Fahriye Hanım Almanya'dan izliyor. Bakalım başka kimler var? <laughs> Tanıdık birileri var mı? Gelirler biraz sonra. Ben hocamızın davetini aldım. Şimdi onu kabul ediyorum. Evet. Umarım hocamız bağlanıyordur. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor? Güzel ulaşıyor mu size? Biraz ondan bahsedeyim.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleyküm selam. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz yine. Sevgili hocam, ne yaptınız bu arada? Siz çok dolu dolu geçirdiniz, ben biliyorum. Ama ben katılamadım. Benim de farklı farklı alanlarda işlerim güçlerim oldu. Nasılsınız, iyi misiniz?
Maşallah. Elhamdülillah, çok teşekkür ediyoruz. Katılımcı arkadaşlara da hayırlı akşamlar diliyoruz. Maşallah Şifa Hanım, siz oldukça yoğunsunuz. Hadi bizlerin de bir yoğunluğu var.
Hocam.
Maşallah yani sizler de çok yoğunsunuz. Eğitimci olarak bu alanda çalışma yapmak bunu gerektiriyor. Yani boş duramıyoruz. Mecbur bir koşuşturmaca içerisindeyiz. Hizmet adına Allah razı olsun. Sizlerin de çok yoğun olduğunu görüyoruz. Mümkün mertebe dinlemeye çalışıyoruz, yetişmeye çalışıyoruz. Olduğu kadar.
Evet.
<laughs>
Şükürler olsun. Emine Hanım da oradan yazmış. Hoş geldiniz Emine Hanımcığım siz de. Şimdi sevgili hocam, daha öncesinde herhangi bir görüşme konuşmamız olmadı. Sağ olsun Emine hocamın sayesinde postumuz hazırlandı, yayınlandı. Hem sizin tarafınızdan hem benim tarafımdan bizim gruplara olduğu gibi yaydık. Bakalım kimin nasibi kısmeti varsa buyursunlar, gelsinler, dinlesinler dedim. Herkes eline dedim, kağıdını kalemini alsın, çok kıymetli bilgiler akacak diye niyet ettik dedim. Ve ben de çayımı kahvemi aldım da geldim. Diğerlerini de davet ediyoruz bu şekilde. Yanlarına çaylarını kahvelerini alsınlar gelsinler.
Kesinlikle.
Şimdi konumuzu açıklayalım. Öncesinde gerçekten arkadaşlar hiç konuşmadık hocamızla. Tamamen spontane bir konu hazırladık. Burada akan bilgileri sizlerle olduğu gibi paylaşacağız. Niyet ettik. İlmimizin sadakası olarak burada bulunuyoruz. Şimdi konumuz günümüzün frekansları. Yani frekans dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Frekans ne demektir? Çok da girmeye gerek yok. Herkes biliyor gibi geliyor bana ama yine de yüzeysel bir açıklama yapabiliriz. Enerji diyorlar, sinerji diyorlar, işte biyoenerji yapanlar var. Her türlü enerjiyi kullananlar var. Negatifle pozitif enerjiyi ayıramayan insanlar var. Yani burada biz ne yapacağız? Nasıl bileceğiz biz negatif enerjiyi, pozitif enerjiyi nasıl etkilenmemek için kendimizi koruma altına alacağız? Bu konuda hani hem kendilik bilinci eğitmeni olarak, bu eğitimin kurucusu olarak sizin o kıymetli bilgilerinize başvuracağız. Hem de arada ben böyle bir katkılarda bulunacağım diye niyet ettim sevgili hocam. Buyurun sizden alalım önce.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Biyoenerji işte sizlerin de yaptığı gibi çok özel bir çalışma gerektiriyor. Bu konunun ben şahsen yani en azından sizin kadar uzmanı değilim. Fakat kendilik bilinci çalışmaları noktasında olayı ele aldığımızda yaratılışı bilmemiz ve bunu en azından genel bağlamda tanımlamamız gerekiyor. Siz de hatırlarsınız derslerimizin en başında bizler şunu anlatıyoruz. Hayat dediğimiz kavramı o bütün ölçek açısından bir de yaratılış içerisinde üç aşamadan bahsediyoruz. Bunlardan birincisi tabii ki o galu bela hayatı dediğimiz ruhların verildiği, nasiplerin takdir edildiği o alem. Yani o ruh alemi, ruhlar alemi. Fakat o ruhlar alemi meleküt yapıya sahip. Yani meleki bir yapıya sahip. Kısaca esmaların yoğunlaşması sonucunda. Şimdi bu esmasal yapının parlaması ile veya yansıması ile ortaya varlık alemi dediğimiz kavram çıkıyor.
Varlık alemi arkadaşlar bizim bildiğimiz kuantum alanı veya bugün bilimsel adıyla veya tasavvuf adıyla nefs dediğimiz enerjik yapı. Veya bugün yine mesela hani siz de az önce girizgah yaparken anlattınız. İşte enerji, sinerji, kuantum. Yani arkadaşlar bunlar farklı farklı bilim dalları açısından incelendiğinde böyle değişik isimler çıkıyor. Kısaca bu alanı biz kendilik bilinci çalışmalarımızda nefs veya psikoloji dilindeki karşılığı ego, hani süper ego, işte efendim id ego denilen alan. Yani bizim elle tutulmayan, duyu organlarıyla görülmeyen, bilinen, yani gözle görülüp duyu organlarıyla tanınmaması noktasında bilinmez alem. Şimdi bugün bilimsel olarak hani hepimiz de derslerimizde öğrendik eğitim süreci içerisinde maddeyi oluşturan yapı bu enerjik yapı. O atomun alt yapısı, kuantlar, işte elektronlar, nötronlar ve bunun varlık aleminde, varlık boyutunda daha doğrusu mahlukatın varlık boyutu enerjimiz. Altımız bizim enerji. Hani holografik bir yapı diyoruz bundan sonra. Titreşimler var, frekanslar var, alfa, beta, gamma ve bunun gibi. Bu konunun uzmanı sizlersiniz aslında, sizin anlatmanız lazım. Şimdi değerli arkadaşlarımıza biz kendilik bilinci çalışmalarında şunu anlatıyoruz. Bakın bu alem ele avuca gelmeyen, hani elle tutulup gözle görülmeyen, bir hizaya sokmamız mümkün olmayan böyle izafi, çok güzel bir tanımdır değil mi? Einstein'ın izafiyet teorisi mesela. İzafi olması, yani şekle şemale gelmemesi. Ya bakın arkadaşlar, kalemin bir şekli var. İşte efendim kumandanın bir şekli var. İşte efendim bardağın bir şekli var. Kağıdın bir şekli var. Ama varlıkta bir şekil yok. Sadece orada titreşim veya frekanssal ifadeler var. Ve burayı kendilik bilinci derslerinde bakın sıra dışı olarak biz şöyle yapıyoruz. Rakamlarla, sayılarla ifade etmeye çalışıyoruz. Öyle değil mi Şifa Hanım? Sizin ebced değeriniz neydi?
Ebced değerimi sizin dersinizde ebced değerim neydi? Hatırlayamadım şu an.
Şifa.
Hiç çalışmadan gelmişim hocam.
Şifa 381 mi?
Evet, 300 doğru.
381 veya 385. 385 mi? Tam ben de hatırlamıyorum, ezbere bilmiyorum. Siz bunu düşünürken ama Şifa Hanım ile beraberdi yanılmıyorsam.
Hatun diye bakın.
O Kod 7 olarak değerlendirmiştik.
Aha. Orada olduğunu biliyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi bu enerjinin negatifi de var, pozitifi de var tabii ki. Bu nedenle bakın bütün vahyi yani kitabi dinlerde sevgi ön plana çıkarılmıştır. Öyle değil mi? Mesela nefret, hiddet, şiddet, işte zulüm. Öyle değil mi? Bugün Gazze'de yaşananları ve şehitlerimizi bir kere daha yad edelim. Şu anda geride kalanlara da Allah'ım kolaylıklar versin. Bir şekilde kalben buğz edebiliyoruz.
Evet.
Onlara da bir defa hani zalimin zulmünden, hadis-i şeriftir. Ne diyor? Zalimin zulmüne karşı mazluma yardım edin. Biz bu noktada 3 aşamada yani gidip elimizle yardım edemiyoruz. İşte efendim bağırarak, çağırarak, sözle yardım etmeye çalışıyoruz ve en azından da kalben yardım etmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar.
Böyle dua edeceğiz hocam. Şimdi sizin dediğiniz gibi her gün o gelişmeleri izliyoruz ve bu tarz görüntüleri görmekten çok üzülüyoruz.
Evet.
Üzüldüğümüz zaman da modumuz düşüyor. Yani çünkü elimizden gelen bir şey yok. Sadece ve sadece Allah'ın ipine, duaya sarılmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu da tabii ki beş vakit namazımızı elimizden geldiğince kılacağız, abdestimizi alacağız. Bunlar da hep bizim frekansımızı yükselten şeyler. Ama herhalde bir gece namazına hiç bırakmamak, başlamak gerekir diye düşünüyorum ben o konuda. Yani oradaki duamız daha başka, daha kıymetli değil mi hocam?
Evet. Yani kısaca ben sadece o enerjinin boyutsal, yani bu dünyadaki karşılıklarını örnek vermek için bu konuya girdim.
Evet. Evet.
Yoksa hepimizin kanayan yarası. Teşekkür ediyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlarımıza acizane kendilik bilinci dersi bünyesinde şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak enerjiyi biz nasıl tanımlarız? Yani elle tutamıyoruz, gözle göremiyoruz, kumanda edemiyoruz, değil mi? Yani televizyonumuza kumanda ediyoruz ama enerjiye kumanda edemiyoruz. Bakın enerjinin içeriğinden konuşacağız. Peki nasıl tanımlayabiliriz biz enerjiyi? Bizdeki etkileşimsel o etkileri bizde oluşturduğu duygu ve düşünce olarak tanımlayabiliyoruz. Öyle değil mi? Sizler de katılırsınız. Kıymetli arkadaşlarımıza şunu da söylemek istiyorum. Enerjik hareketlilik başıboş değildir. Nasıl başıboş değildir? Her bir dünyadaki etkiyi oluşturan 7 ana felek olmak üzere 7 tane gezegenin vasıtası ile mahlukat üzerinde etkilerin oluştuğu bugün kadim kültürümüzde de kayıtlıdır. Mesela ayın dünyaya yaptığı yerçekim hareketi, git gel metcezir hareketi veya güneşin sıcaklığı, ayın soğukluğu gibi gece ve gündüz misali bir sabitedir.
Bu kanallardan mahlukatı etkileyip, tetikleyip işte insanların yaratılışlarındaki eksikliklerine göre belli duygu ve düşüncelere kapılması olarak tanımlıyoruz. Şimdi bizim İslam geleneğimizde Cenab-ı Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimizin bizzat kendisine yaşatarak veya bizleri bilgilendirmek amacıyla 5 tane sure ile 5 tane sure ile bu konuda işte varlık alemindeki o etkileşimlere misal şimdiye kadarki kültürümüzde cin adı verilmiş. Hüddam adı verilmiş. Bunları değişik değişik şekillerde atfetmişler. Kısaca o alemin varlıkları cinler olarak adlandırılmış. O enerjik hareketliliklerin insan zihninde ve insanın hareketlerinde oluşturmuş olduğu etkilere karşı 5 tane sure önerilmiş. Bunları hepimiz biliyoruz aslında. Biz kısa bir tekrar ediyoruz. <clears throat> İçinde küçük bir nüans var. Belki bilmeyenlerimiz olabilir diye kısa bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bunlardan birincisi İhlas suresidir. İkincisi Felak suresidir. Üçüncüsü Nas suresidir. Dördüncüsü Kul ya eyyuhel kafirun dediğimiz Kafirun suresidir. Beşincisi ise Cin suresidir. Yani Kul uhiye ilahirla diye başlayan bu 5 tane sure ile bu enerjik hareketliliklere, bu enerjik etkilerin insanlarda oluşturmuş olduğu olumlu olumsuz etkileşimleri kontrol altında tutabilmek için 5 tane sure tavsiye edilmiştir. Mesela bu surelerin yanında, bu surelerin evvelinde duaya başlarken yapmış olduğumuz istiğfar. Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi kısaca şunu ifade etmek istiyorum müsaade ederseniz. Kıymetli arkadaşlarım, bir zaman geliyor, bir etki alıyoruz. Bir etki alıyoruz, kızıyoruz. Bakın estağfurullah demek bizi o kızgınlık ateşinin veya tenceresinin içinden geri çıkartır. Estağfurullah. Estağfurullah. Dur bakalım ya. Estağfurullah. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu da bu böyle oldu? Dur bakalım. Bak estağfurullah. Yani sakinleşme aracıdır. İkincisi ise ki bütün dualarımıza da zaten istiğfar ile başlarız. Öyle değil mi Şifa Hanım?
Evet.
İkincisi ise arkadaşlar belli bir sakinliği oluşturduktan sonra ikinci aşamada salavat gelir. Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bakın hangi frekansı, hangi etkileşimi, hangi titreşimi, hangi enerjik hareketliliği alırsanız alın, o hani bir 537 megahertz'den düşük olanlar insana zarar verir deniyor ya, bakın buradan yukarıya taşır bizi. Kim okursa okusun, iman edenlerden olsun, etmeyenlerden olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed denildiği an insan otomatikman kanatlanan bir kuş misali pozitif manada gücünü artırır. Şimdi bu noktada salavatı çok okumanın tabii ki faydası var. Ama istiğfar etmeden salavat tavsiye eden olmamıştır. Neden? Çünkü kızdım, öfkelendim, korktum, tereddüt ettim, şüpheye düştüm, endişeye düştüm. Bakın buralardan çıkabilmemiz için, o nötr seviyesinden çıkabilmemiz için istiğfar. Ha, buradan yukarıya çıkabilmek için salavat tavsiye edilmiş. Peki İslami kaynaklarda, yani dini literatürdeki bu 5 surenin öneminin içeriği ne? Yani neden Felak, Nas, İhlas, Kafirun, Uhiye suresi niçin? Bakın dikkat edin, bu 5 surede de gul ile başlar. Gul ile başlar. Az önce kısaca izah etmeye çalıştık kıymetli arkadaşlarımıza. Dedik ki arkadaşlar, her türlü enerjik hareketliliği her insan duygusal olarak, duyusal olarak içindeki o kabaran veya işte içinde kırpışan o duygular olarak tanımlarız dedik. Yani biz olaya sizin gibi uzman gözüyle bakmıyoruz. Sizler tabii ki daha profesyonel yapıyorsunuz bu işleri, Şifa Hanım.
Bu bilgileri alalım ki arada başka şeyleri tabii ki serpiştireceğiz.
Ancak
Bunlar en kıymetlileri zaten, en baş tacı.
evet, en genel bilgiler. En genel bilgiler. Şimdi bakın, bu 5 tane surenin ortak özelliği gul ile başlamalarıdır. Gul, gaf ve lam. Şimdi peki gul ne demektir Arapçada? Gul, de, söyle. De ki, de ki. Ya iyi de arkadaşım, ben İhlas okuyacağım, Felak okuyacağım, Nas okuyacağım. Kime ne söyleyeceğim? Şifa Hanım, sana söylüyorum. Sakın bak işte bunu böyle yapma, şunu şöyle yapma. Ya bu mudur? Hayır arkadaşlar, değildir. Gul önce kendi kendine söyle. Ne söyle? Ya işte Emine Hanım bana şöyle şöyle dedi, bunu bana nasıl der? Bak şimdi sinirlendim. Bir duygusal bir fırtına kopuyor benim içimde. Peki bu noktada ben ne yapmam lazım? Ya bir kendi kendine bir söyle. Ya bir dur bakayım, bir sakin ol. Hani istiğfar ile o içine düştüğümüz kaotik, kargaşa, sinir, öfke, hiddet vesaire bir duygudan çıkmaya çalıştık ya. Dur bakayım, burada bir kendine bir söyle. Bunu neden dedi? Ya bir sakin ol, dur bakayım ya. Şaka mı yaptı? Acaba yani onu öyle yapmasına sebep olan şey ne? Çünkü sebepsiz yere bir etkileşim olmaz.
Bunu anla, iki tarafı da gör, o empatiyi bir yap, olayı bir oku. Ondan sonra ona ne gerekiyor ise doğru bir şekilde yap. Yani gul bize bu noktada kendi kendimize ikaz etmemizi sağlıyor. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas. Ey insanlar de, deyin, söyleyin. Yani hepimiz için. Ne söyleyeceğiz? Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas. Ya siz meliksiniz. Olayı yöneten sizsiniz. Niçin yanlışa meylediyorsunuz? Öfkeye kapılıyorsunuz, korkuya kapılıyorsunuz, çekingenliğe kapılıyorsunuz, hiddete kapılıyorsunuz. Yani niçin? Yani niçin? Kul, ey insanlar, kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas. Sen meliksin, melik. Peki bir yöneticinin zalim olması uygun mudur? Hayır. Hiç kimse istemez. Hiç kimse istemez. Okulda öğrencilerimizin, çocuklarımızın başında arkadaşlar yani zalim bir öğretmen ister misiniz? Kimisinin kafası kırılmış, kimisinin kolu işte morarmış, kimisinin gözü şişmiş, kimisinin burnu kanamış. Hayır, asla istemeyiz. İşte melik olmak olayı düzgün yönetmek demek. Olayı doğru bir şekilde kanalize etmek demek. Oradaki toplanmanın amacını doğru bir şekilde yönetmek demek. Bu noktada kendi yeterliliğin varsa bunu yapabilirsin. Yani melik, kulumuzu bir Rabbil felak, kulumuzu bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Açığa çıkarttıklarına dikkat et. Söylediğin sözüne hesap et, kitap et. Bir dikkat et. Ne oluyor? Sen bu sözü söyleyince karşındaki kırılacak mı? Alınacak mı? Gücenecek mi? Sen doğru mu söylüyorsun? Yanlış mı söylüyorsun? Sözünü bir tart, bir ölç. Öyle değil mi? İlahin nas. Tabii ki şimdi değerli arkadaşlarımıza şunu söylememiz lazım. Bakın buradaki hani meal değil, buradaki bizim olayı açıklamak babında. Çünkü kıymetli arkadaşlarım şunu anlasınlar. Birebir Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini mealen anlamanın yanı sıra bir de kime ne hitap ediyor, ne istiyor bizden? Tamam, anlamını anladık, mealini okuduk, tefsirine baktık. Bakın yine aynı şekildedir. Mesela Kul e'uzu bi rabbin nas suresi cin illetine uğrayan insanlara okunur. Mesela nazar illetine uğrayan insanlara felak okunur. Cin illetine uğrayan insanlara nas okunur.
Bakın şimdi dolayısıyla bir insanın sergilediği hal,
İnce ince nüanslar var. Değil mi hocam? Sözünüzü de balla kesiyorum. Yani bu sureleri okurken de manasını bilip ona göre okumamız bizim için çok kıymetli. Biraz önce de ifade ettiğiniz gibi önce kendimize, kendi nefsimize söyleyeceğiz. Ancak burada nazar için okunan ayetler farklı. Cin illetine uğrayan kişilerin okunması gereken de Nas suresi dediniz. Bunlar da farklı dediniz. Niye?
bunu ben
Çünkü içerik değişik değil mi hocam?
tabii bunu ben icat etmedim. Yani kitaplarda öyle yazar. Yani o dua kitaplarına falan bakıldığında bunu herkes bu şekilde görebilir. Şunu anlamamız lazım arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ayetleri tahrif olması mümkün değil. Yani bunun için bizzat Cenab-ı Allah bunun sahibi o.
Hay Allah hocam ya, bu gerçekten çok önemli bir konu.
Peki Kur'an-ı Kerim'in harflerin
Bunun üzerinden tekrar geçelim istiyorum. Çünkü bunu bu şekilde öğrenip bazılarından yani burada çok da böyle isim falan vermek istemiyorum. Bazılarından bu şekilde öğreniyorlar.
gerek yok.
İşte Kur'an-ı Kerim tahrif olmuştur. İşte bize gelen sayfaları eksiktir ya da fazladır ya da insanlar bunu yazmıştır gibi saçma sapan yorumları olanlar var. Lütfen bunu bir kere daha üzerinden geçelim.
Şimdi şunu özetle söylemek istiyorum. İşaret etmek istediğim noktayı da söyleyelim. Yine üzerinde durarız. Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'in her ayeti, her kelimesi, her harfi arkadaşlar özeldir. Yani özeldir. Bunu bir insanın hani şiir yazar gibi dizelemesi mümkün değildir. Bakın ruha şifadır. Yani ruh dediğimiz olgu bizim biyoenerjik alem dediğimiz o enerji alemindeki ben yanımızı işaret eder. Şimdi ruh arş-ı alada, göklerde, galu bela, meleki alemde. Bunun yansıması, işte onun yansımasına biz nefs diyoruz. Fakat